Evrenseki'deki pazar yerindeki.
Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Biraz zaman aldı, Ramazan girdi vesaire. Tabii sizden çok talep var bir an önce açılsın diye. Burası yine Manavgat'taki Kadınlar Kahvesi, Halk Kahvesi ya da diğer kahveler gibi belediyemizin yaptığı sizlerin bir araya gelebileceği, kitap okuyacağı, gazete okuyacağı, oyun oynayacağı, sohbet edeceği, birlikte bir arada buluşma, birinin başına bir iş gelirse öteki ya nereye gitti bizimki diye sorabileceği ortamı yaratmak derdimiz o. Turist için özgürlük olmalıdır, güven olması gerekiyor. Biz bunu sağlayacağız. Manavgat'ta geldiğimiz günden beri hep şunu söyledik. Mutlu bir Manavgat diyoruz. Birlikte biz biriz, birlikte izledik. Bu birlik ve beraberliğimizi bozmadan devam edeceğiz. Kızılot'un daha çok hizmete ihtiyacı var. Bunları yapacağız. Sadece bu halk kahvesi değil, daha güzel hizmetleri beraber yapacağız. Birlikte açılışlarını yapacağız. Manavgat'ta önümüzdeki günlerde her hafta bir açılış yapacak yerlerimizi yaptık. Onların açılışını yaparken yeni yerlerimiz de yapılıyor. İnşallah hep beraber açacağız. Huzurlu bir Manavgat istiyoruz. Birbirini seven sayan Manavgatlar olarak bir arada olmamız gerekiyor. Daha nicelerine diyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.